Artık şu motosikletimi değiştirmem gerek. 125 cc bana yetmiyor. Bir an önce araştırmalara başlamak lazım.
Tabii efendim.
I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stay, kissing your feet and
O zaman tamam lan desene.
Yok.
Aa, tamam lan o zaman al. Hemen al.
tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot.
Mamacita.
Wanna get low. Wanna get low. I wanna go down.
No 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 no.
Kissing your feet and you make me crazy. Ooh.
Yeah, boy.
I wanna go down, stay, kissing your feet and you make me crazy. Hey. Right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh. I want you to make me uncomfortable. Wow.
Şimdi bir yerde durduk, dinleniyoruz. Şöyle bir yerdeyiz. Petrol ofisine geldik. Burada biraz dinleneceğiz. Bir saatlik yolumuz kaldı. Çıkmadan önce ben aradım servisi motoru hazırlamaları için. Motoru hazırlıyorlar. Gittiğimizde direkt ödemeyi yapacağız. Ödemeyi yapıp direkt işte tescildir artık sigortadır o işlemleri halledeceğiz. 2-3 saat sürer dedi ama tahmin etmiyorum o kadar süreceğini. Eğer o kadar sürerse sıkıntı olur. Çünkü Nevşehir'den Konya'ya gitmemiz bizim zaten yaklaşık 3 saat. Yani akşam saatine kalmak sıkıntı olur. Biraz bir dinleneceğiz. 5-10 dakika sonra yola çıkacağız. Bir güncelleme daha atarım size vardığımda. <laughs> Güzel miydi motor?
Evet, motor çok güzeldi.
Evet. Buyurun yeni motor.
Vitesin yeri vesaire aşırı böyle değişik. Çok havadasın. Sesi aşırı güzel. İlk izlenim of, bayağı iyi. Ama abim önden gidecek. Bir arka fren pedi çok değişik bir yerde ya. Arka fren de çok sıkıntılı bir yerde ya. Yani racing oturuşu yapmanız gerekiyor. Ama ses falan <laughs> gayet yerinde yani. Motosiklet biraz diri. Ya başka motosikletten buna geçtiğim için çok normal yani. O farkı hissedebiliyorum. Bir de yani pedleri çok yanlış koymuşlar ya. Ses olarak yine söylüyorum, bilmiyorum kaçıncı söyledim ama ses olarak aşırı çok memnun etti beni ya. Bir de şu aynaları kullanmayalı bayağı uzun <laughs> zaman oldu. Ve onlara da alışmak gerekecek aralardan vesaire geçerken, ama bunu değiştirmeyeceğim büyük ihtimalle, böyle kullanırım. Sonraki videolarda bütün süreci, sıfırdan nasıl motor alınır, motor alırken ne kadar para harcanır, bunlardan bahsederiz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.